Medeniyetler kurdu insanoğlu. İhtişamı dillere destan uygarlıklarla yükseldi. Sanatla süsledi şanını. İz bırakmak, unutulmamak istedi. Görkemli geçmişini geleceğe taşımak, en güçlü imparatorluklara bile diz çöktüren zamana karşı galip gelmek. Doğa, kendinden olmayan her şeyi tek tek silerken yeryüzünden, doğadan gelen taşın yontulmuş hali kaldı zamana direnen. Anıtlar yaptı insanoğlu taştan. İhtişamın, gücün simgesi haline geldi taş yapılar. Uygarlıklar tarih oldu, tarih taştan okundu. Bizler de geçmişin izlerini takip ettik ve geleceğe taşınacak yapılar inşa etmek için doğadan gelen taşı sanatla yonttuk. Anadolu motiflerini nakış nakış işledik üzerine. Doğal ahşabın ve dövme demirin en sanatsal halini taşla birleştirdik. Teker teker kenetledik her birini birbirine ve zanaatkar ellerden çıkmış bir sanat eseri sunduk sizlere. Ve böylece hayallerinizdeki yaşam alanlarını kurduk, ulaşılabilir kıldık. Ferah, yüksek tavanlı iç mekanları, Anadolu mimarisiyle işlenip döşenmiş köşkünüzü modern yapıların konfor ve teknolojisiyle taçlandırdık. Nefes alan yapısıyla kışın sıcak, yazın serin bir ev ortamı sunduk. Her bir köşesi kalbinize hitap edecek köşkünüzde saygınlığı, zerafeti, sağlamlığı sanatla harmanladık. Geçmişten gelen bu yapılarda geleceğe iz bırakacak ayrıcalıklı bir yaşam sürmeniz dileğiyle. Şekeroğlu Gayrimenkul.